Modlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Burada bir sürü mod var. Mesela arkadaşlar, bunların hepsini böyle teker teker göstermeyeceğim. Bunların birleşmişi var. Mesela şu tuvalet. Şu şöyle. Hacı Yatmaz gibi bir şey arkadaşlar bunların boğazı. Bakın şöyle koyayım. Brrr, şibidi top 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 yes, yes. Böyle saldırıyor. Ben şuradan göstereceğim. Mesela ne göstersem? Mesela arkadaşlar şunu gösteremem. Yeşilli süper Catman'i. Çünkü baya baya büyük ve oyunu kastırıyor. Bakın direkt dağılıyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Çok değişik şeyler oluyor bakın. Bakın arkadaşlar, televizyon kafalar var. Ne yapıyor böyle lan? Heh. Mesela böyle şey var. Sinirli hali de var. Şöyle bakın. Şöyle brrr yapıyor yani bir videosunda böyle. Hani şöyle oluyor bakın. Hani gözlüklü bir tane çıkıyor karşısına. Diyeceğim de bu niye bu kadar kasıyor arkadaşlar? Mesela bu arkadaşlar. Hani şöyle vuruyor, ondan sonra kırmızı şeyi çalıştırıyor. Ondan sonra kafası patlıyor. Bu öyle biliyor musun? Şöyle vuruyor. Aa, evet. Oo, bu kim lan? Telefon ölüyor şu an arkadaşlar. Buna bakmamıştım. Oha. Bu ne be? Çok kasıyor. Mesela bu var arkadaşlar. Çok kötü duruyor evet arkadaşlar.
Ama bunun daha güzeli var. Mesela göstereyim. Bu var. Bunlarla ilgili film çekeceğim arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Bu var mesela arkadaşlar. Reklam. Devam ediyoruz. İşte şöyle. Saçma bir şey. Ondan sonra bu var arkadaşlar. Ben bu şeyi çok seviyorum. Çok ses çıkarıyor ama. Mesela arkadaşlar bu var. Bunun büyüğü var. Göstereyim hemen. Bayağı büyük. Şöyle. Bakın bu arkadaşlar. Bakın ben ellemesem de gidiyor. Evet arkadaşlar, ölmüyor. Ah. Şöyle dursun bir zaman. Şunu sil. Aha, sil, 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 sil. Sil, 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 sil. Sil, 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 sil. Sil. Bu küçük şeyi de sil. Bu ölür mü böyle? Vuruyorum arkadaşlar. Yok, ölmüyor. Görüyorsunuz. Şöyle bu var mesela arkadaşlar. Bunun tipi çok kötü. Ondan sonra bu var. Bunu ben seviyorum. Şöyle gidiyor bakın.
Bu var. Biraz korkunç. Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar, hani saldırmıştı ya. Şöyle hani göstereyim. Heh. Buradayken arkadaşlar şöyle hani gözüne vurmuştu. Ondan sonra tam böyle vuracakken şöyle yapmıştı ya, bakın. Arkadaşlar şöyle bir dakika, şey bozuldu. Hani tam saldıracakken kırmızı şeyi açmıştı. Sonra bu böyle patlamıştı. Aynı onun gibi arkadaşlar. Oo, bu ne ya? Arkadaşlar ben de çoğunu sizinle birlikte ilk kez deniyorum. Oo, bu ayağa kalkmıyor arkadaşlar. Evet, çok iyi. Bunun içinde bir insan var bu arada. Arkadaşlar. Hadi devam ediyoruz. Ama bu sefer bayağı tek kullanımlık bir atom bombası varmış kolunun içinde. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Mesela. Şu oyunu kastırıyordu galiba. Evet bakın. Niye bu kadar kasıyor anlam veremiyorum. Mesela bak burada çok güzel biri var. Böyle. Ama arkasında çıkma. Anam! Ha bakın bu şey. Bakın içine girmiş. Peki bu çıkmıyor mu? Deneyelim arkadaşlar. Bakın burasında şey var. Şunu çıkarsak şöyle. Evet. Aa, bu ne oldu böyle?
Sonra arkadaşlar bu var. Bunu da çok sevmiyorum. Ama yani bana göre en güzeli şu, bakın arkadaşlar. Şu. Bu ne lan? Hah. Bakın orayı yeniden yapalım. Brrr, şibidi top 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 yes yes D B D W D D D B D top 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 yes yes D B D W D D Change. Şibidi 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 şibidi. Arkadaşlar şöyle bunu tutamıyoruz mu? Aa, tutamıyoruz. Bakın arkadaşlar böyle üç kafalı bir şey. Bu ne lan? Bir dakika. Au şey diyor arkadaşlar. Yani bu böyle bir kafa. Aa, ölmedi lan. Öldü. Ana. O zaman bayağı güçlü bu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir kafa attı sadece. O da hafifti. Bir kafa. Bakın arkadaşlar o da öldü. Hepsini öldürdü arkadaşlar. Güçsüzlermiş bunlar. Hemen parçaladı bakın. Neyse arkadaşlar, mod tanıtımı yani da çok az kaldı. Çok azıcık daha göstereyim. Mesela bu var arkadaşlar. Bu var arkadaşlar. Ben bunu hiç sevmiyorum nedense. Bunları denek olarak kullanıyorum. Mesela şunları yapmak için arkadaşlar. Şunu şuraya koyuyorsun. Sonra buraya bir çıkıyorsun.
Yemek sepeti.
Arkadaşlar aha kafası düştü.
Şimdi bir üste atsam. Bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar bunu mesela. En çok kullandığım bu arkadaşlar. Deneklerde. Mesela bunda bir adım atsın buraya. Atsın. Patladı. Hemen uzaklaşsın. Çünkü yanıyor şu an. Mesela yanan şeyi atalım bakalım bunu. Şuraya koyalım. Aha yanıyor. Evet arkadaşlar, gördünüz. Şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar. Kaç kere evet arkadaşlar dedim ben. Bu çok hızlıydı, hatırlıyor musunuz? Böyle şak diye Wolvermane'in kafasını koparmıştı. Bakın şöyle. Yani arkadaşlar şurada şöyle duruyordu. Tabii küçüktü de. Ondan sonra buraya bir çarptı böyle. Kafası koptu. Şöyle ben bir kafasını koparayım şunu. Evet. Sonunda. Gördünüz. Arkadaşlar bu ne bilmiyor. Bu galiba film çekmek işi yapılmış böyle. Hadi yeni video çekelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wolvermane'i öldürüyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Ölmedi arkadaşlar. Bir tane daha. Öldü mü? Hayır. Teslim oluyor bakın. Ben burayı şimdi bir keserim. Ölecek bakın. Öldü mü? Oo. Şimdi ölmüştür zaten. Neyse arkadaşlar. Bakın bu da kameraman. Bu bizi video çekecek şimdi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kameramanı öldürüyoruz. Kameranı çıkarır mısın? Tamam komutanım. Çık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içinden çıktı. Çok saçma bir video oluyor şu an. Bakın şöyle arkadaşlar.
Aa, ölmüyor. Bir dakika, nasıl? Şunu sıkarsam belki ölür. Ölmedi. Tam bu sefer bununla vuracağım. Hadi bakalım. Öldü mü? Aa, ölmüş. Parçaları düşüyor. Arkadaşlar bu gerçekten güçlü bir şey zaten. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra mesela bu var arkadaşlar. Bu çok güçlü. Tabii bunun karşısında hayatta kalamıyor. Bunun da işi bitti. İkinci Dünya Savaşı askeri var arkadaşlar. Onu gene ne vardı zaten. Bakın arkadaşlar, bunu yapalım. Çok reklam çıkıyor ya. Ondan sonra arkadaşlar bakın başka şeyler bulalım. Buradan kaktüs. Böyle güm diye vursak. Bakın ben bunu merak ediyordum. Oha. Acaba şöyle yapabilir miyiz? Bakın. Şunun içindeki bombayı patlatabilir miyiz? Peki şöyle yaparsak arkadaşlar patlar mı? Şuradan altından. <coughs> Şuradan soksam içine ve patlatsam. Yok, girmiyor ki. Oh. Girmiyor. Şöyle yapsam. Zamanı durdurup buraya bunları böyle şu ikisini delete delete. Son bunları böyle zamanı başlatsam. Aa dur. Dur, zaten girmez ki. Girmiyor. Oh. Düğmeye basıldı. En başta yapacağım arkadaşlar. Ben buraya kafaya taktım. Bakın bunun içinde ne var arkadaşlar? Şöyle değişik bir mekanizma var. Ben bunu koparırsam. Şu ikisini şöyle.
Anam. Patlayan şey. Arkadaşlar göremiyorum. Ha, göremiyorum ki. Buraya koyuyoruz. Şimdi bu zamanı durduruyoruz. Şöyle yapıyoruz bakın. Şöyle. Arkadaşlar ne patladığını gördünüz mü? Bakın şu patlıyor. Şu bağlı olduğu yer düğmenin. Bakın şurası. Bakın burada mayın gibi bir şey var galiba. Orası patlıyor. Orayı yok edersem. Au. Bir dakika. Niye patlıyor? Aa. Hı. Aa. Bakın. Bakın bu patlıyor galiba. Durun bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakın bunu böyle koyuyorum. Arkadaşlar diğer videomda görüşürüz. Biraz sonra bir video daha çekeceğim. Devam ettireceğim çünkü bu bayağı uzun oldu arkadaşlar. 21 dakika oldu. Bay bay.